Axê xeber neda kesik nizam ku.
Dallarımı kırdılar derdim de, meğer kökümü kurutmuşlar.
Dallarımı kırdılar.
Geliyor. Hazır mısınız?
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden.
جيتك العساس شدني الوسواس حيرني في هوايا.
Canım verip alırım gözüm kırpmadan. Tribin olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Kafama da takmam yüzüne de bakmam anca gidersin. Tribin olurum.
Kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. Oy yiğidim oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım.
Ya batacağız ya çıkacağız. Ama kimseye minnet etmeyeceğiz.
Rabbim uzak tutsun demir paradan daha bozuk insanları.
Dokunmayın bana bugün yar yar dokunmayın, üstüme gelmeyin.
Ölerem yolunda kırmaram xətrimi, adınla bəzədim şimdi sətrimi.
Pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin ol.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Ben de üzülüyorum öyle kendimce. Seni aklıma getiren birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok.
Vay bu ne sitemdir, kimedir nazın?
Herkes gibi hala yerinde olmadı.
Sen de gittin herkes gibi, hala yerinde.
Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın. Hemen karar verme.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim o zalimi?
Ben de üzülüyorum öyle kendimce. Seni aklıma getiren birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok.
Vay bu ne sitemdir, kimedir nazın?
Döne döne uçtu kuzaya, arama boşuna yok benim acı. Şükür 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 baba, kafamızda yok ki tuvaşan. Döne döne uçtu kuzaya, arama boşuna yok benim acı. Beynim yanıyor bu tam doz, haydi tango, haydi paydos. Garip anca bir ferbo.
Dertlerim büyüdükçe dostlarım azalmaya başladı. Güzel günleri tek yaşayacağım. Düşmanlar zaten çatlıyor da şimdi dostlardan gelen çatırdamaları izle.
Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalısın, dayanmalısın.
Alo. Bizim bostana girmişsiniz. Yanına gelir, böğrüne depiğine vurunca solunu sapıtırım bak. Dölek durun. Yanına gelir ayağından tutar, bir araba zopa çekerim sana. Güzelce evinizde oturun.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Ne Orhan ne Ferdi, bir tek sen anladın derdimi. Söylesene Müslüm Baba, nereden sevdim o zalimi?
Nereden sevdim o zalimi, nereden sevdim?
Çocukların bir masala kandığı gibi ben de senin sözlerine kanmış. Güneş.
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm, yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Kim ne derse desin yeğen, İntikam güzel şey.